Her yönden her şekilde güzel ya.
Sıcakkanlıyız.
Sıcakkanlı tabii.
Rahatız.
He, rahat, rahat.
Ben sizin yerinize konuşayım.
Park etme sorunumuz var. Ben şimdi mesela arabam var iki.
No, I, I don't speak Turkish. I speak Like the people of İzmir, İzmir Bomba, you know, very good.
T V program. Ha, bombası diyor, çok meşhur.
Yeah. Arkadaşlar, Mehmet Bey'i de takip etmeyi unutmayın lütfen.
Her zaman kendi-
Kanala abone olun ve tabii sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmayı unutmayın.
Hadi başlarım böyle işe.
<laughs> İşte böyle bakın arkadaşlar. Welcome to Türkiye. İnsanı böyle trollerler ayaküstü. Hadi bana eyvallah.
Neden İzmir? İzmir ucuz, güzel. Havası da güzel, kışı da soğuk değil. Bak ben Ankara'da kızım şimdi donuyor. <laughs> İzmir güzel ya, hadi.
Bildiğimiz roka.
Bildiğimiz roka.
Salatanın içerisine koydunuz.
Tabii.
Maşallah abi. <laughs> Göğüs kıllarını bilerek mi çıkardınız?
Yok, zaten onlar var.
Çok, çok şiir okuyor musunuz veyahut da dinliyor musunuz?
Aleykümselam.
Ömer misin?
Allah'ım sabır ver.
Yaslan arkana, sar başa. İzmir'in nabzı, izleyicilerin şahı, konukların en güzeli. İzmir'e Dair T V'nin gerçek sesi. Atatürk'ün şehrinden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Mehmet Buluş Soruyor programından Neden İzmir adlı sorusunu İzmir halkına soralım. Bakalım neler söyleyecekler, nasıl bir tepki alacağız. Haydi takip et beni. Melis Hanım, neden İzmir diye soruyoruz.
Her yönden her şekilde güzel ya. Denizi olsun, ne bileyim insanları olsun seviyorum. Biz yaşıtlarımız için mekanlar falan vesaire. Eğlence olarak da güzel o yüzden.
Eğlence açısından bir de rahatlık açısından.
Evet, evet.
Giyim kuşam açısından da.
Daha rahat.
Daha rahat.
Çok daha rahat. Manisa'dakileri gördüm mesela. Manisa'ya göre burası çok daha rahat.
Eskişehir'den buraya göç mü ettiniz?
Evet.
Neden göç ettiniz?
İmkanlarım buna el veriyordu. Seviyordum da çok da merak ediyordum. O yüzden İzmir'de.
Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Tek yaşıyorum.
Mutlusunuz hayatınızda.
Mutluyum, çok mutluyum.
Tamam, röportaja katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Neden İzmir diye soruyoruz.
Vallahi İzmirliyiz. O konuyu bilmiyorum da İzmir'i.
İzmir'i neden seviyorsun?
İzmir güzel bir şehir tabii. Atatürk'ün şehri olduğu için gerçekten güzel bir şehir. Biz de misafir olarak geldik. Çok da beğendik.
Nereden geldiniz?
Biz Van'dan gelmişiz. Burada akrabalar var. Orada düğüne geldik. Geldik biraz gezip gideceğiz.
Bir yasa getirseydiniz o yasa ne olurdu?
Vallahi o yasa ilk başta ekonomik olurdu. Ben bir emekliyim. Gerçekten yani zorlanıyoruz. Yani emekliye zaten belli bir ücret verilmedi. Çok düşük bir yüzde yirmi beş bir zam verdi. E zaten hayat pahalılığı daha da had safhada. Örnek bundan e, iki ay önce e, İzmir'le Van yedi yüz elli iken şimdi bir milyar üç yüz olmuş. Otobüs sadece.
Otobüs mü?
Abi otobüs şeyde.
Arkadaşlar yürüyerek geliyoruz bundan sonra.
Hem <laughs> ya gelebilsek yürüyerek. Ben emekliyim yani.
Ama İzmir'e değmez mi yani o para?
Değiyor tabii.
Değiyor.
Değiyor.
Atatürk'ün şehri olduğu için mi?
Tabii çok güzel bir yer. Vallahi İzmir'in halkı da güzel.
Halkı güzel.
Yani halkı da güzel.
Sıcakkanlıyız.
Sıcakkanlı tabii.
Rahatız.
He, rahat. Rahat.
Ben sizin yerinize konuşayım.
Kendi, kendi şehrimiz gibi geziyoruz yani.
Evet.
Ee, Türkiye'nin bir numarası. Ne? on beş ekmek.
Yani İstanbul'dan direkt buraya dükkanla kendini taşıdın.
İstanbul'dan değil, Samsun'dan.
Şey, Samsun'dan taşıdın kendini buraya.
Evet.
Ne?
Ben İzmir'de iki, iki nesil Nesil yetiştirdim. Ben e, gıda üzerine ekmek üretiyorum.
Ekmek üretiyorsun.
Evet.
Fırıncı mısınız?
Evet. Fahrettin Altay Üsküdar merkezde.
Kahvaltı da yapmamıştım.
elli sene Balçova'da kaldım. Şu anda Çiğli'de, on senedir Çiğli'de ikameti.
İkamet ediyorsun, Çiğli'de yaşıyorsun.
Evet. Yönetim kötü, başka bir şey değil. E, ne diyeyim sana, bizim e, bir sorunumuz şu. Hani bir araba arabamızla bir yere gidip de bir park etme sorunumuz var. E, yani bir ara, ben şimdi mesela arabam var, iki tane arabam var, araba, arabama binemiyorum. İzmir'deyim ama arabama binemiyorum.
Mazot alamadığın için mi binemiyorsun?
Mazot, mazot ayrı sıkıntı. Ee, bir de e, park olayı. Bir <laughs> park, park etmek için ara, arabayı park edemiyorsun bir yere. Yani kullanamıyorsun ya arabayı.
Parktan dolayı araca binmiyorsun yani.
Aynen, aynen. Yani araba Ata Caddesi vardı, koskoca Ata Caddemiz Balçova'da. Balçova'daki Ata Caddesi'ni oldular böyle sanki şey e, yürüyüş park parfümü çevirdiler. Yani e, mahvettiler yolları.
Neden İzmir diye soruyoruz.
Ya İzmir'i öyle çok basit anlatmak mümkün değil yani.
O zaman bize şöyle kendi tabirinizce anlatabileceğiniz en güzel şekilde ben ve sevgili izleyiciler duysun. Neden İzmir efendim?
Bir defa Türkiye'nin en modern şehri olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde seviyorum zaten yani burada doğdum, burada büyüdüm. İnsan yapısı, hayata bakışı güzel İzmir'in.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, buradan şimdi İstinye Park'a geçeceğiz. Tabii bölüm bölüm İzmir'in kıyılarında ee, çekeceğiz. Pardon, e, you speak Turkish?
What? Yeah.
You speak Turkish?
What? Let me call back please. Thank you. No, I, I don't speak Turkish. I speak English.
E, o zaman bildiğimiz kadarıyla biraz anlatmaya çalışacağız.
Yeah.
T V program.
T V program.
Yeah.
İzmir here?
Yes.
Okay, yeah, I'm fine. Thank you. How are you? You fine?
Ne dedi? Bak burada burada bitiyor işte İngilizce benim. What İzmir?
What, what İzmir?
What is...
Well, I came from Ghana and I'm actually in İzmir for uh, I like the people of İzmir.
Evet, çok güzel anlatıyorsun.
İzmir Bomba, you know, very good.
Ha, bombası diyor, çok meşhur.
And yeah, I like İzmir.
Nasıl çeviriyorum ama?
Yeah, I, I like İzmir, uh, gevrek, you know.
<laughs> Bak her şeyi biliyor adam, öğrenmiş. Türkçeyi niye bilmiyorsun?
Yeah, and ben Türkçe ku, küçük, a bit Turkish, but I, I love Turkey.
Ben de memnun oldum canım, ne demek, her zaman.
Yeah, nice to meet you. Uh, I love the people of Turkey.
Adam anlıyor.
And uh, İzmir çok güzel. What's your name?
Mehmet.
Mehmet.
Yes.
Gel arkadaşlar, Mehmet Bey'i de takip etmeyi unutmayın lütfen.
Her zaman kendi hiç.
Kanalına abone olun ve tabii sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmayı unutmayın.
Hadi başlarım böyle işe.
<laughs> İşte böyle bakın arkadaşlar. Welcome to Türkiye. İnsanı böyle trollerler ayaküstü. Hadi bana eyvallah.
Hayır, gel buraya dur. Neden İzmir?
Neden İzmir? Çünkü İzmir, İzmir halkını severim ben. Gerçekten İzmir'den çok memnunum. Aa, yıllardan beri tabii Aydın'da okuyorum ve Aydın'da yaşıyorum. Ara sıra tabii bir kaçamak yapmak için, yani bir dolaşmak, yeni bir havayı almak için İzmir'e geliyoruz. Gel lan buraya gel.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Gel gel gel. Nerelisin sen?
Abi ben Ankaralıyım.
İşin var burada lan.
Abi burada yaşıyorum, evim burada.
Ulan senin evin burada mı?
Aynen abi.
Zenginsin o kadar.
Ne oldu abi bu ya?
He?
Ne oldu abi bu ya?
Röportaj yapıyorsun.
Ya abi ne yaparsa şey?
Şimdi tüm Türkiye seni izliyor şu an. Var mı güzel mesajın?
Abi inşallah ekonomi düzelir. Hakkımızda hayırlısı.
Oğlum kaç yaşındasın sen?
on dört.
on dört.
on dört yaşındaki çocuğun söylediği konuya bak.
Çıkar telefonu, çıkar bakayım.
Telefon yok abi evde.
Ya yalan atma. <laughs> Çant çantayı aç bakayım dur.
Vallahi abi.
Şunu tut reis.
Ne var abi, kitap var. Krampon var abi okulda.
Bak yalan söylüyor bak. Tele bak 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 bak.
Oo abi senin telefon abi.
Bak çantasından iPhone X çıktı. Bakın arkadaşlar bunlar yalan söylüyor bak. Daha on dört yaşında ekonomiye laf atıyor. Ulan bak şimdi bak. Ne oldu bu? Bu kimin bu?
Abi senin telefon.
Ulan ne telefonum lan? Bak adam on dört yaşında, daha on dört yaşında ekonomiye laf atıyor. Ekonomi kötü diyor. Bak telefon çantasından ne çıktı? iPhone on, bunu almaya kalkarsan on milyardan aşağısı değil.
Emekliyim ben, denize gidiyordum.
He. He.
Metro böyle geri döndüm havalanına. Çok kalabalık.
Kanka gel gel.
İzmir mi kalabalık?
Kalabalık ya. Ben Özeri'ye çok gidiyorum.
He.
Bu bedava kartım var. Ben para vermiyorum hiç. Emekliyim o.
Devletimiz sağ olsun değil mi?
O devlet millet de sağ olsun, bizim naçarlık en güzeli.
Elhamdülillah.
Türkiye kıymetini bilmiyor. Gerçekten.
Tabii ki.
Peki neden İzmir'de yaşıyoruz?
Neden İzmir? İzmir ucuz, güzel. Havası da güzel, kışı da soğuk değil. Bak ben Ankara'da kızım şimdi donuyor. <laughs> İzmir güzel ya. Hadi.
Çak çak çak.
Adam, sana, adam seninle ta geçiyor.
Ya benimle dalga mı geçiyorsun?
Bildiğimiz roka.
Bildiğimiz roka.
Salatanın içerisine koyduğumuz.
Tabii.
Maşallah abi <laughs> göğüs kıllarını bilerek mi çıkardın dışarı?
Yok zaten onlar var.
<laughs> Neden İzmir diye soruyoruz. Roka dediniz öyle mi?
Roka dedim.
Neden roka? Bir anlamı var mı?
Roka yani bir yemek yiyorsun, salatası oluyor işte. Salata rokasız olmuyor.
Şimdi İzmir'in neyi meşhur diye sorayım size.
İşte roka diyorum ben.
Neden? Bunu siz mi buldunuz?
Şimdi İzmir'deki her şey, tabii bunu ben biliyorum. Şimdi ben geldiğim yerde İzmir'de olanların tamamı orada da vardı. Ben Siirtliyim, tamam mı? Ama roka Siirt'te yok. Ben de onun için İzmir'de var.
İzmir'de var.
Roka bence İzmir'in değişik bir bitkisi.
Siz ot seviyorsunuz.
Otçuyum biraz.
Otçusunuz. Anladım. Yani bize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ekran başında izleyenlere.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Füsun Özdil.
Fisul.
Füsun.
Fisun. Anlamı nedir efendim?
Büyü.
Büyü anlamına geliyor. Kim koydu isminizi?
Dayım.
Dayınız ne işlerle uğraşıyormuş acaba? <laughs> Dayınıza buradan. <laughs> Hayatta mı dayınız?
Hayatta.
Buradan bir şey söylemek ister misiniz dayınıza?
Yok, söylemiyorum.
Şimdi şöyle bir sorumuz var bizim. Neden İzmir diye soruyoruz.
Ben aslen İzmirliyim ama Adana'dan geldim.
Ee, Adana'dan göç mü ettiniz yoksa ziyarete mi geldiniz buraya?
Geri döndüm.
Geri döndünüz. Farklı sebeplerden dolayı.
Aynen.
Anlatmak ister misiniz?
Hayır.
Kendinize efsunlamış olduğunuz içerikler diyelim biz onlara.
Aynen öyle.
Peki neden İzmir? İzmir'i seviyorsunuz.
İzmir'i neden seviyorum?
İzmir edebiyattır.
Kültürdür. Atatürk'ün şehridir.
Aynen. İzmir şiirdir. Bunu asla unutmayın.
Çok çok şiir okuyor musunuz veyahut da dinliyor musunuz?
Aleykümselam, aleykümselam.
Neden İzmir diye soruyoruz.
Rahat bir şehir olduğu için.
Rahat. Hangi açıdan rahat?
Yani rahat, genç olarak rahat bir şehir. Rahat hareket edebiliyoruz, rahat gezebiliyoruz.
Siz?
Ben bir sene Antalya'da yaşadım. Ulaşım olarak İzmir'den başka bir yeri tanımam yani.
Evet.
Giyim kuşam açısından evet.
Evet. Giyim kuşam.
Bence de. Or- burası yine Antalya ile kay- yok yakın arkadaşım.
Erkek arkadaşınız mı? Yakın arkadaşınız.
Evet.
Sevgiliniz var mı?
Yok.
Daha önce olmuştu. Sizi kıyafetinize karışıyor muydu?
Bir hafta önce ayrıldık.
Hadi be.
<laughs>
Onu arayıp şu an bir şey söylemek ister misiniz?
Çalışıyor şu an.
Ara ara ver ben bir konuşayım.
Aramasaydık keşke ya. Ya ben beni de biliyor da işte.
Önce ayrıldım. Açmayabilir.
Neden ayrıldınız?
O ona bir tartıştılar diye.
Karışık.
Azra'ydı değil mi?
Evet.
Ara, ara ver bana.
Ömer.
Ömer mi ismi?
Hoparlör.
Allah'ım sabır ver.
Sen geri dönmeye çalışıyorsun değil mi buna?
Evet. Nereden bildin?
Şu an çalıyor, bakalım açacak mı?
Azra bunu bana söylememiştim var ya, büyük ayıp oldu. Ben bunu unutmam.
Ömer hadi oğlum açsana.
Açma. Çalışıyor.
Açmadı be.
Çok şükür yarabbim.
Neyse belki başka bir videoda, başka bir alanda sizi belki barıştırırız diyelim yani.
İnşallah.
Ama inşallah barışırsınız. Ama siz de yakışıyorsunuz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Neden İzmir diye soruyoruz. Basit bir.
Güzeldir, ayrıdır ya. İzmir'de özgürlük.
İzmir ayrıdır. Özgürlük var.
Aynen.
Özgürlüğü sevdiğiniz için aslında İzmir diyorsunuz.
Ya tabii ki öyle. İstanbul'da şu an mesela alkol yasağı var. İzmir'de şu an o yok. Daha rahat.
O da gelecek dediler.
E, Gelecek dediler de İzmir'de olacağını zannetmiyorum ben.
Karşı gelirler diyorsunuz.
Aynen.
Rahat alkol içilebilir olduğu için İzmir'i daha çok tercih ediyor.
Ya şöyle rahat olması bir yerde kötü bir şey aslında. Alsancak'ta görüyorsunuz şiddet olayları yaşanıyor.
Evet.
Hani ağzıyla içmeyi bilen için güzel.
Lan sen benim elimde tuttun. Beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut.
YouTube kanalındayız.
Diğerlerinin dışında tutuyorum.
Lütfen rahat ol. Sal kendini. Yenge tutuyor.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Yapma bak oğlum, bak rezil olursun.
<laughs> Yok be, kötü bir şey demiyoruz.
<laughs> Öyle bir şey yok. Yani en son yayınlama dersen yayınlamam. Sıkıntı yok.
Aynen, sıkıntı atmıyoruz.
Al sigara kullanıyor musunuz?
Sigara kullanıyoruz aynen.
Kullanıyorsunuz.
Bence kıyafetten dolayı İzmir diyelim.
Zararlı sigara kullanmayalım.
Mesela rahat giyinebiliyorum burada.
Rahat giyinebiliyorsun.
Ama bir Manisa'da ya da Eskişehir'de tabii dönebilirim.
Şöyle dönebilir miyiz?
Ee, Eskişehir'de de rahat ama Eskişehir İzmir dışında Türkiye'de rahat bir şekilde giyinebileceğimiz bir yer yok maalesef yani. Bir şort giydiğimde insanlar ters bakıyorlar ki İzmir'de de aynı şekilde var. Onun dışında İzmir, insanlar modern. Yani cahil insan yok çok fazla.
Evet.
O şekilde. Bir de aşkım burada.
Aa,
<laughs>
Gel buraya o zaman.
sarılır mısınız? Maşallah. Allah sizi daim etsin.
Tamam.
Hep mutlu olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Neden İzmir diye soruyoruz.
Efendim?
Neden İzmir diye soruyoruz.
Niye? E, Türkiye'nin en güzel şehri de ondan.
Doğma büyüme İzmirli miyiz efendim?
Hangi televizyon bu? Hangi radyo?
İzmir'e dair T V'den katılıyoruz biz.
Evet.
YouTube programında yayınlanacak.
Ya İzmir insan dolu. Yani insanca yaşayan insanlar var. Dürüst, çalma, hırsızlık yok.
Diğer şehirlere nazaran mı yok?
Türkiye geneline nazaran.
Yaş kaç?
Kaç gösteriyorum?
Ee, altmış beş.
Çık da çık. seksen iki.
Yet- Ne diyorsunuz?
Evet.
Maşallah, yemin ederim var ya seksen iki yaşında.
İzmir adam böyle yapıyor işte.
Evet, gençleştiriyor. E bir de bu özelliği var.
Gayet tabii.
Bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ülkemizi kötü emellerden kurtarsın, rahatlığa kavuşalım.
İzmir, neden İzmir diye soruyorum.
Neden İzmir? İzmir'in hala dur neyini soruyorsun? Neden İzmir? İzmir'de ne var? Bir onu ben edeyim. İzmir'in her tarafı güzel, iyi. Ama İzmir'in içine, temizliğine, şuradan buradan geldim, o nasıl? Onu sor.
İzmirli miyiz bu arada? Az önce gülüyordun, ne oldu?
Yani.
<laughs> Kahkahalar atıyordun. Az önce de kamera arkasında dedi ki paralıysa dedi geleyim mi? <laughs> E, biz neden İzmir diye soruyoruz.
Ben on senedir buradayım.
Nerede doğdunuz?
Diyarbakır.
İyi, sen?
Vanlıyım ben.
Van gözlerden belli. E, neden İzmir'i tercih ettiniz?
Öyle aile geldi, ben de geldim. <laughs>
Çok klasik. Aile geldi ama yani ne yapayım?
Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
E, on yılda İzmir'de bir deneyim olarak neyi hoş gördünüz kendinizde?
Hiçbir şey.
İzmir güzel bir şehir değil mi? Bir, bir tanımlayacak bir şey yok mu elinde? Vanlı kardeşim.
Ya manzarası güzellikleri yetiyor ya.
Neresi, neyin güzelliği?
Manzarası falan değil.
Kızları da çok güzel değil mi?
Ha yok abi benim.
Hadi hadi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kız arkadaşım var. Şaka yapıyorum tabii ki de. Her yeri çok güzel aslında bir nevi.
Aynen.
Kemeraltı'na hiç gittiniz mi?
Gittim.
Güzel mi?
Güzel.
E tamam güzel işte. Oradan niye girmiyorsun?
Ama bak çok gittikçe sıkılıyor insan.
Gelip görmeleri lazım bu şehri ya. Yani anlatılmaz yaşanır abi.
Aga be. Tamam.
Bunun cümlesine farklı bir şey söyleyemem ben.
Tamam, sen de katılıyorsun. Hep katıl hayata zaten. İyi oldu o zaman. Hadi görüşürüz.
Neden İzmir? İzmir'de doğduk, İzmir'de büyüyoruz. Neden İzmir? Yaşamı kolay.
Bye.
Benim için yaşamı kolay.
Elindekiler ne?
Para.
Ne kadar var orada? Sayabilir misin? elli kuruş, bir lira, iki buçuk, üç.
Elimde oynuyorum öyle yani. Cebimde yine para var.
Parayı çok seviyorsunuz.
Yok. Ha, elli bin lira alıyoruz.
<laughs> Allah daha çok versin.
Amin.
İzmir'den vazgeçmeyelim. İzmir'e Dair T V programımızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bizleri bu dakikaya kadar izleyen tüm izleyicilerimize sonsuz canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Mehmet Buluş Soruyor programımızın bir sonraki bölümünde sizlerle tekrardan görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.